Bir işverene dokunduğunuzda ise ki o da üretimin pahalılığından şikayet ediyor. Arkada görmüş olduğunuz faturalar gerçek faturalar ve sanayiciye şu anda belki de birçok sanayici, üretim yapan insan ya evet bu konuya değindiğiniz için teşekkür ediyoruz diyorlardır. Bu haberi dikkatlice izleyiniz ve Nisan ayında arttırılan bir orandan bahsedeceğiz. Faturalara yansıyor, elektrik faturalarına. Yani aslında bir taraftan üreticiye üret deniyor, üretmek zorundayız deniyor. Bir taraftan korona sürecinde Nisan ayı gibi bir ayda devlet yardımı beklenirken aslında devletin nasıl bir elektrik darbesi yaptığı görünüyor ve sanayiciden evet arkadaş üretmeye devam deniyor.
Mevzuatta YEKDEM denen bir faturaya eklenen bir bedel var. YEKDEM bedeli de ciddi anlamda artış gösterdi. Nisan ayında %100 YEKDEM kısmında faturanın içindeki bir artış var. Bu da sanayiciyi çok zorlayan bir durum oluşturdu.
Koronavirüsün oluşturmuş olduğu üretim kaybından dolayı elektrik faturalarımızın daha düşük geleceğini beklerken aksine daha düşük üretim yaparak daha yüksek faturalar ödemeye başladık.
Üretim azaldığı için daha az elektrik tüketiyorlar ama elektrik faturaları arttı sanayicilerin. Tam da salgın döneminde zorlukla üretime devam etmeye çalışırken faturaları uçuransa devletin yenilenebilir enerji üreten firmalara verdiği alım garantisini karşılamak için sanayicinin elektrik faturasına eklenen bir bedel. Yani kısa adıyla YEKDEM. Zaten zorluyordu üreticiyi. Nisan ayında o bedel katlandı.
YEKDEM fiyat artışının %100 olarak gerçekleştiğini gördük. Bundan kaynaklı çok ciddi bir bedel ödemek zorunda kaldık.
Bu artış öyle bir noktaya geldi ki normal elektrik faturası kadar bir o kadar da bu YEKDEM payı oluşmaya başladı. Bu salgınla birlikte elektrik kullanımı hele sanayide %25'e yakın ortalama düşünce kullanmayanların YEKDEM maliyeti tahmin edilenin iki katına çıktı.
Mart ayında yani salgın yeni başlarken sanayi üretimi yıllık %2, aylık %7,1 düştü. Bazı çarklar durdu, bazı fabrikalardaysa sınırlı üretime geçildi. Ancak buna rağmen sanayicinin elektrik faturası yükü arttı.
İçinde bulunduğumuz plastik ambalaj fabrikası bu ay 409 bin liralık elektrik tüketti ama elektrik faturası 936 bin lira geldi. Faturanın bu kadar yüksek gelmesinin en temel nedeni 316 bin liralık YEKDEM bedeli. Bir ay önce ise bu bedel 206 bin lira daha az gelmişti.
Sanayici Atilla Türk'ün elektrik faturası Mart ayında 799 bin lira gelmişti. Bunun 110 bin lirası YEKDEM bedeliydi. Nisan ayında ise tüketimi değişmeden faturası 936 bin liraya çıktı. Çünkü YEKDEM bedeli 3 katına yükseldi. 316 bin lira oldu.
İhracat da yapan onlarca kişinin çalıştığı bu fabrika salgın döneminde üretimine ara vermedi ama üretim yarı yarıya azaldı.
Enerji maliyetlerindeki bu artış daha da sürerse sanayici tedbir almak zorunda kalacak.
Ne olur? Firmalar küçülmeye gider, yani hedeflere ulaşamayız.
Sanayinin kaldıramayacağı bir yük haline gelen YEKDEM bedellerinin mücbir sebep içinde sayılıp sene sonuna kadar muhakkak kaldırılması gerektiğini düşünüyoruz.
Türk Plastik Sanayicileri Vakfı Başkanı Yavuz Eroğlu'na göre yaşanan sıkıntının sebebi devletin verdiği alım garantisi.
Devletin yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapan firmaları, yani nedir bu? Rüzgara yatırım yapan, efendim güneşe yatırım yapan bu firmalara ürettikleri elektriğin fiyatını 10 sene boyunca döviz bazında yüksek fiyattan alım garantisi verdiği bir sistem. Fiyat farkını kimden alıyor? Enerji tüketen, yani elektrik tüketen sizden bizden temin ediyor.
Enteresan. Ve bakın ondan sonra da üretimle kazanacağız, daha fazla üreteceğiz deniyor ve ister istemez bu elektrik oranındaki artışla da sanayicinin bu kez maliyeti artıyor. Peki nasıl olacak? Nasıl üretecek bu sanayici? Bunu birisi bana açıklayabilir mi? Ve Nisan ayında yapıyorsunuz. Yani bir de koronanın en ateşli olduğu dönemde yapıyorsunuz. Devlet desteği millet beklerken, oradaki sanayici de konuşuyor zaten. Biz devlet desteği beklerken bizden daha fazla para çıkıyor.